Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri, yaygın ismiyle Birleşik Devletler veya gayri resmi ismiyle Amerika, çoğunlukla Orta Kuzey Amerika'da Kanada ve Meksika arasında bulunan elli eyalet ve bir federal bölgeden oluşan federal anayasal cumhuriyet ile yönetilen bir ülkedir. Yeryüzünde dokuz virgül sekiz kilometre yüzölçümüyle üçüncü veya dördüncü en büyük ülkesidir. üç yüz yirmi sekiz milyonu aşan nüfusuyla dünyanın en kalabalık üçüncü ülkesidir. Ülkenin federal bölgesi Washington D C'dir ve en kalabalık şehri ise New York'tur. Paleo Kızılderililer en az on iki bin yıl önce Sibirya üzerinden Kuzey Amerika anakarasına göç ettiler ve on altıncı yüzyıla gelindiğinde ise Avrupa kolonizasyonuyla karşı karşıya kaldılar. Birleşik Devletler Doğu kıyısı boyunca kurulan on üç koloni ittifakından doğdu. Büyük Britanya ile olan anlaşmazlıklar bağımsızlığı sağlayan Amerikan Bağımsızlık Savaşı'na yol açtı. on sekizinci yüzyılın sonlarında Birleşik Devletler Kuzey Amerika'da hızlı bir şekilde genişlemeye başladı. Kademeli olarak yeni bölgeler elde etti ve çoğu zaman yerli Amerikalıları yerlerinden etti ve yeni devleti kabul etmeye zorunlu bıraktılar. bin sekiz yüz kırk sekizde Birleşik Devletler kıtanın bir ucundan diğer ucuna kadar yayıldı ve köleliğin ortadan kalkıp kalkmaması tartışmasıyla başlayan Amerika İç Savaşı'na zemin hazırlandı. İspanyol-Amerikan Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı, Birleşik Devletler'in dünya gücü olacağının sinyallerini verdi ve İkinci Dünya Savaşı'nda ise bunu gerçekleştirdi. Soğuk Savaş sırasında Birleşik Devletler ve Sovyetler Birliği çeşitli rekabet yarışlarına katıldı ancak doğrudan askeri çatışma olmadı. Bu yarışlar sonrasında Amerika Birleşik Devletleri ilk insanları Ay'a indiren altmış dokuz uzay uçağıyla sonuçlanan uzay yarışından üstünlük elde etti. Sovyetler Birliği'nin doksan birdeki çöküşü Soğuk Savaşı sona erdirdi ve A B D'yi dünyanın tek süper gücü yaptı. Birleşik Devletler bir federal cumhuriyettir ve çift meclisli bir yasama sistemine sahip olmakla birlikte üç ayrı hükümet departmanına sahip temsili demokrasidir. Birleşmiş Milletler, Dünya Bankası, Uluslararası Para Fonu, Amerikan Devletleri Örgütü, NATO gibi uluslararası kuruluşların kurucu üyesidir. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesidir. Ayrıca A B D, uluslararası ekonomik özgürlük, hükümet yolsuzluğu, yaşam kalitesi ve yüksek eğitim kalitesi ölçütlerinde üst sıralarda yer almaktadır. Gelir ve servet eşitsizliklerine rağmen Amerika Birleşik Devletleri, sosyoekonomik performans ölçümlerinde her defasında üst sıralarda yer almaya devam etmiştir. Irksal ve etnik açıdan en çeşitli toplumlardan birisine sahiptir ve nüfusu yüzyıllar süren göçler ile şekillenmiştir.
Amerika'nın bin dört yüz doksan ikide Avrupalılar tarafından keşfinden sonra İspanyollar, Portekizler, Fransızlar ve İngilizler buradaki yerli halkların aleyhine toprak sahibi oldular. Avrupalılar Amerika'daki topraklarını genişlettikten sonra İngiltere başta olmak üzere çeşitli ülkelerden göçmenler alıp buralara yerleştirerek koloniler kurdular. on sekizinci yüzyıl ortalarında bu kolonilerin sayısı on üçe yükseldi ve bu on üç koloni Amerika Birleşik Devletleri'nin temelini oluşturdu. Amerika kıtası insanlar için yeni olanaklar ve yeni bir hayat sağladı. Daha sonra bu koloni sistemi sömürgecilik politikasına dönüştü. İngiliz kolonileri Birleşik Krallığa endüstri konusunda hizmet ediyordu. İngilizler kolonilerden vergi alıyordu. Koloniler zaman içinde İngiliz devletinden farklı bir kimlik geliştirmeye başladı. Nüfus hızla büyüyor, tarıma dayalı ekonomi gelişiyor, iş adamları ticari hamlelerde bulunuyordu. Dinsel yapıda da çeşitlilik vardı. Avrupa'dan gelenler tutucu bir protestanlık geliştirmişti. Yönetimleri de İngilizlerden farklıydı. Kolonilerin her birinde Pensilvanya dışında iki yasama meclisi bulunuyordu. Kolonileri temsil eden alt meclisin üyeleri mal sahipleri tarafından seçiliyor, krallığı temsil eden üst meclis üyeleri ise İngiliz kralı tarafından tayin ediliyordu. Kolonilerde yaşayanlar aynı zamanda mahkemeler kurmuştu ve İngiliz hukuk sistemini uyguluyordu. bin yedi yüz elli altı bin yedi yüz altmış üç yılları arasında İngiltere'nin Avusturya, Fransa ve Rusya ittifakı ile yaptığı savaşlar İngiliz maliyesi üzerinde ciddi bir yük oluşturmuştu. İngiltere'nin mali yükünü gidermek amacıyla yeni vergiler koyması Amerika'da kolonilerin tepkisiyle karşılaştı. Koloniler yüksek vergiler ödeyip karşılığında hiçbir şey alamamaktan rahatsızlardı. Çay ihracatına gelen yüksek ek vergiyle koloniler on sekizinci yüzyıl ortalarından beri hazır oldukları bağımsızlık mücadelesini hayata geçirdiler. Savaşın başlarında George Washington, Thomas Jefferson tarafından kaleme alınan ve özgürlük isteklerini dile getiren Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi'ni yayınladı. Sonradan dört Temmuz A B D Bağımsızlık Günü olarak kabul edilmiştir. altı yıl süren savaş sonunda George Washington komutasındaki koloni güçleri tarafından yenilgiye uğratılan İngiltere geri çekilmiş ve bin yedi yüz seksen üç yılında Paris Antlaşması'yla on üç koloninin bağımsızlığını kabul etmiştir. Bağımsızlıklarını ilan eden koloniler iç işlerinde serbest eyaletlerden oluşan Amerika Birleşik Devletleri'ni kurdular. bin yedi yüz seksen dokuzda anayasanın tamamlanıp onaylanmasıyla yeni bir ulus ve Amerikalı üst kimliği doğdu. Amerika Birleşik Devletleri, ülkeyi anayasayla yöneten bir başkanın seçimle iş başına geldiği ilk modern demokratik cumhuriyettir.
Bu manada Fransız devriminin öncüsü olmuştur. Bu sistem on sekizinci yüzyıl dünyasında eşitlik, insan hakları, adil yargılama ve kuvvetler ayrılığı gibi kavramların gündeme gelmesini sağlamıştır. A B D doğal kaynakların zenginliği, genç ve dinamik bir insan gücüne sahip olması nedeniyle on dokuzuncu yüzyıl boyunca hızla sanayileşti. Ancak bin sekiz yüz altmış bir bin sekiz yüz altmış beş yılları arasında çıkan Amerikan İç Savaşı ülkeyi parçalanma tehdidi altına soktu. Savaş kuzeydeki eyaletlerin başarısıyla sonuçlandı ve A B D tekrar hızlı bir gelişme dönemine girdi. yirminci yüzyıl başlarında çıkan Birinci Dünya Savaşı'nın İtilaf Devletleri tarafından kazanılmasında önemli bir rol oynadı. İkinci Dünya Savaşı'nda da Almanya, İtalya ve Japonya'ya karşı başarılar elde eden A B D artık bir süper güç haline gelmişti. Bu iki Dünya Savaşı'ndan sonra dünya ülkeleri iki kutba ayrıldı. Soğuk Savaş adıyla anılan bu dönemde A B D NATO örgütü çatısı altında Batı bloğunun liderliğini üstlenirken Sovyetler Birliği Doğu bloğunun lideri durumundaydı. Soğuk Savaş yılları boyunca A B D başta Kore Savaşı ve Vietnam Savaşı olmak üzere birçok savaşa katıldı. seksen dokuz yılında Berlin Duvarı'nın yıkılışından ardından Soğuk Savaş sona erdi. doksan yılında Irak'ın Kuveyt'i işgal etmesi üzerine çıkan birinci Körfez Savaşı'nda A B D Irak ordusunu yendi. A B D doksan beş ve seksen, doksan dokuz yıllarında NATO ülkelerinin yardımıyla Bosna Savaşı'na ve Kosova Savaşı'na müdahale etti. iki bin bir yılında New York ve Washington D C gibi büyük A B D kentleri El-Kaide tarafından on bir Eylül saldırılarına sahne oldu. Bu saldırılara yanıt olarak A B D iki bin bir yılında Afganistan Savaşı'nı ve iki bin üç yılında da Irak Savaşı'nı başlattı. A B D hükümeti bu savaşların amacının El-Kaide'nin lideri Üsame Bin Laden'in öldürülmesi ve Irak'ta bulunduğu iddia edilen kimyasal silahların ele geçirilmesi olduğunu öne sürmüştür. Savaşlarda çok sayıda El-Kaide mensubuyla Irak ve Amerikan askerlerinin yanı sıra siviller de ölmüştür. Sonuçta Irak Devlet Başkanı Saddam Hüseyin idam edilmiş, Üsame Bin Laden ise evinde yakalanarak öldürülmüştür. İklim. Amerika Birleşik Devletleri'nin iklimi sürekli değişkenlik gösterir. Doğu ve batı kıyılarındaki sıra dağlar, okyanusların iç kısımlarının iklimine tesir etmesini önlediğinden bu kıyı şeritleri hariç bütün ülkede karasal iklim hakimdir. Ülkenin kuzeyinde ise Kanada'dakine benzer çam ormanları görülebilir. Orta kısımlar çok yüksek olduğundan mevsimler arasında pek fazla sıcaklık farkı yoktur. Yaz mevsiminde orta bölgelere alçak basınç hakim olmasına rağmen okyanustan gelen nemli hava Apalaş Dağları tarafından engellenemediği için orta bölgeler yaz mevsiminde bol yağış alır. Batı taraflarında ise yağış daha azdır. Atlas Okyanusu'na kıyısı olan şeridin güney kısmı nispeten yağışlı ve ılıman olmasına rağmen kuzeyi daha serin olup kışları şiddetli geçer.
Meksika merkezine bakan güney kısım açık ve düz olduğundan bu kısımlarda tropikal iklim hakimdir. Burada yazlar sıcak, kışlar ise ılımandır. Her mevsimde bol yağış görülür. Alaska kıyı şeridi denizden etkilenen bir iklime sahip olmasına rağmen iç kısımlarında çok şiddetli soğuklar görülür. Amerika Birleşik Devletleri'nde yönetim biçimi. Amerika Birleşik Devletleri elli eyaletten meydana gelen bir federal birliktir. Ulusal hükümetin merkezi District of Columbia'dır. Anayasa, ulusal hükümetin bünyesinin ana hatlarını tespit eder. Yetkileri, faaliyetlerini belirtir. Kendine has anayasa ve yetkilere sahip olan her eyalet de öteki işlerden sorumludur. Her eyalet yönetim bakımından şehir, kasaba, nahiye ve köylere ayrılmıştır. Her eyaletin seçimle gelmiş kendi valileri vardır. Hükümet. Amerika'da hükümet halk hükümetidir. Halk tarafından kurulur. Kongre üyeleri, başkan, eyalet yetkilileri, kasaba ve şehirleri yönetenler halk tarafından seçilir. Hakimler de doğrudan halk tarafından seçilir veya seçilmiş yetkililer tarafından tayin edilir. Kamu görevlileri görevlerini iyi yapmadıkları ve kanunları ciddi bir şekilde ihlal ettiklerinde görevden uzaklaştırılabilirler. Anayasa kişilerin hak ve hürriyetlerini teminat altına almaktadır. Bu hak ve hürriyetler bin yedi yüz doksan birde anayasaya eklenen ve İnsan Hakları Beyannamesi adı verilen ilk on değişiklikte belirtilmektedir. Anayasa hükümetin yetkilerini üçe ayırmıştır. Başında başkan olan yürütme, Senato ve Temsilciler Meclisi olmak üzere Kongrenin her iki kanadını ihtiva eden yasama ve başta yüksek mahkeme olmak üzere yargı. Anayasa her birinin yetkisini sınırlamakta ve birinin gereğinden fazla yetki sahibi olmasını engellemektedir. Eyalet hükümetlerinde ise sistem, federal hükümet sisteminin hemen hemen aynısıdır. Genelde ülke yönetiminde cumhuriyetçiler üstündür. doksan üç iki bin bir yılları arasında Demokratlar hem Temsilciler Meclisi'nde hem de Beyaz Saray'da üstünlük kurdular. iki bin bir ve iki bin dört seçimlerinde kazanan Cumhuriyetçiler oldu. iki bin dört seçimlerinde sonuçlar şöyleydi. Cumhuriyetçiler iki yüz otuz iki, Demokratlar iki yüz iki, Bağımsız bir. iki bin altı seçimlerinde ise çoğunluk Demokratlardaydı. Demokratlar iki yüz otuz iki, Cumhuriyetçiler iki yüz iki. Temsilciler Meclisi Başkanlığı'na Demokrat Nancy Pelosi seçildi. Her eyalette yürütme kuvvetinin başında bir vali vardır. Eyalet hükümetleri düzeni koruma, çocuk ve gençlerin eğitimi, yol inşaatı gibi işlere bakar. Federal hükümet milli, milletler arası birden fazla eyaleti ilgilendiren meselelerle uğraşır. Vatandaşların günlük hayatını etkileyen kanunlar, şehir ve kasabalardaki polis teşkilatı tarafından uygulanır. F B I diye bilinen Federal Soruşturma Bürosu, eyalet sınırlarını geçen suçluları, federal kanunlarla aykırı hareket edenleri araştırır.
Dış ilişkiler. Ülkenin kuruluşundan beri dış siyasetin yönetiminde başlıca söz sahibi başkan olmuştur. Bununla birlikte yetkileri sınırsız değildir. Giriştiği taahhütlerin kongre tarafından tasdik edilmesi gerekir. Amerika Birleşmiş Milletleri'nin anayasası uyarınca kurulan Kuzey Atlantik Antlaşması Teşkilatı yani NATO, Amerika Birleşik Devletleri, O A S gibi bölge savunma gruplarına ve barış ile gelişmeyi destekleyen diğer kuruluşlara da katılmıştır. A B D yirminci yüzyılın başından itibaren temel demokratik ideallerinden uzaklaşmaya başlamıştır. Filipin halkının bağımsızlık için verdiği mücadelenin kanlı bir şekilde bastırılmasından başlayarak A B D yönetimleri gizli operasyonlarda Latin Amerika, Asya ve Orta Doğu'daki savaşlarda yer alarak yabancı toprakları çatışmalara müdahale etmektedirler. Amerika Birleşik Devletleri hem ekonomik hem de siyasi kazanç sağlamak için sağcı diktatörler lehine seçilmiş liderleri devirmiştir. Turizm. Amerika Birleşik Devletleri Birleşmiş Milletler Turizm Örgütü'nün verilerine göre iki bin on iki yılında kaydedilen altmış yedi milyon turistle Fransa'dan sonra dünyada en çok ziyaret edilen ikinci ülke durumundadır. Nüfus. Amerika Birleşik Devletleri Sayım Bürosu yaklaşık on bir virgül iki milyon yasa dışı göçmen de dahil olmak üzere üç yüz on yedi nokta beş yüz doksan üç bin milyon olarak tahmin eder. bin dokuz yüzlü yıllarda yaklaşık yetmiş altı milyon A B D olan A B D nüfusu yirminci yüzyıllarda neredeyse dört katına çıktı. Çin ve Hindistan'dan sonra dünyanın en kalabalık üçüncü ülkesi olan A B D, büyük nüfus artışı beklenen ülkeler arasında büyük ve sanayileşmiş tek ülkedir. Göçler. A B D bir göç, göçmenler ülkesidir. Göçmenler tarafından kurulmuş ve gelişmiştir. Hala dünyanın en çok göç alan ülkelerinden birisidir. Amerika Birleşik Devletleri'nin dört Temmuz bin yedi yüz yetmiş altıdaki bağımsızlığından hemen önce nüfus yaklaşık iki buçuk milyon kadardı. yüzde doksan beş beyaz Avrupa, yüzde beş siyahi Afrika. Bu beyaz nüfusta en büyük pay Almanların ve İskandinav ülkelerindir. Norveç, İsveç, Danimarka. Bu milletler ilk üç grubu oluşturmaktaydı. Dini olarak yüzde doksan sekiz Protestan, yüzde iki Katolik. bin altı yüz yirmi bin yedi yüz yetmiş yıllar arasında bu ilk gelenler karşılıklı evlenme, evlenmeler ve din birliği sayesinde oluyordu. Diller. Amerika Birleşik Devletleri'nin federal düzeyde resmi dili yoktur. Ancak ülkede en çok kullanılan dil İngilizcedir. iki bin on yılında beş yaşın üzerinde olan yaklaşık olarak iki yüz otuz milyon, diğer bir deyişle nüfusun yüzde sekseni evlerinde sadece İngilizce konuşmaktadır. Bunu yüzde on iki ile İspanyolca takip etmektedir. En az yirmi sekiz eyalette bazı Amerikalılar İngilizcenin resmi dil olmasını savunmaktadırlar.
Hawaii'de eyalet anayasasına göre Hawaiice'yi ve İngilizce ortak resmi dillerdir. İspanyolcanın kullanımı ise Meksika ve Küba'dan gelen göçmenler nedeniyle son yıllarda belli kollarda arttı. Louisiana eyaletinde ise Fransızca kullanılır çünkü Fransız sömürgeleri burada kurulmuştur. Kolejler ve üniversiteler. Birleşik Amerika'da yükseköğretim on sekiz yaşında başlar. Ayrıca yükseköğretimin Birleşik Amerika'ya özgü bir özelliği vardır ki Avrupa'da rastlanmaz. Üniversitede belli bir alanda uzmanlık öğrenimine başlamadan önce bir kolej aşamasına geçilir. Koleji bitirenlere grad, graduates diplomalı olarak bakılır ve Graduate School'da çalışmalarını sürdürürler. Bir Amerikan üniversitesi genel olarak bir kolej ile birlikte Grade School'dan oluşur. Kolej ve üniversitelerin çoğu özeldir ve çeşitli kaynaklardan gelen kaynaklarla yaşarlar. Eski öğrencilerin bağışları, sanayi ve ticarette ün yapmış büyük sermaye sahiplerinin kurduğu fonlarla asıl okuyacak öğrencilerin ödediği paralar bu kaynakların başında gelir. Edebiyat ve sanat. Birleşik Amerika'da büyük bir sanat ve edebiyat faaliyeti vardır. Bir, ta, bir çağdaş Fransız romanından daha az kültürlü ama daha canlı ve daha insani olan Amerikan romanı, dünya edebiyatında sürekli bir yer tutmuştur. Günümüze değin ulaşan büyük bir yazarlar kafilesi içinde Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra gelen ve Kayıp Kuşak adı verilen yazarları Ernest Hemingway, William Faulkner, Caldwell, John Steinbeck özellikle hatırlatmak gerekir. Roman bir Amerikan buluşu olan cep kitabı biçimiyle büyük okuyucu kitlelerine yayılma fırsatını daha kolay bulabilmiştir. Amerikan edebiyatı Edgar Allan Poe'dan başlayarak Ezra Pound'a değin şiirde büyük temsilciler yetiştirmiştir. Tiyatronun da Eugene O'Neill bir Arthur Miller'da değin soylu temsilcileri oluşturur. Müzik. Müzik de Amerikan sanatında popüler konumdadır. Amerikan gençlerinin büyük bir bölümü bir müzik aletini kullanmayı bilir. Orkestralar hayli yaygındır. Copland, Chadwick, Gershwin gibi bestecilerin temsilcisi oldukları senfonik müziğin yanı sıra siyahilerin yarattıkları caz müziğin etkisi büyüktür. Daha çok hip hop müzik yaygındır. Sinema. Özellikle sinema Amerika'da çok yaygındır. Hollywood'da merkezleşen sinema aynı zamanda dev bir sanayi halindedir. Milyoner yıldızların çevresinde yıldız olabilmek için yığınla insanın verdiği yer yer dramatik bir mücadele rastlanır. Film üretiminde başta gelen Amerikan sineması genellikle orta düzeydedir. Bununla birlikte batıya doğru ilerleyen kovboyların maceralarını konu alan western ile görkemli sahnelerin oluşturduğu filmler ve komedi filmleri içinde sinema tarihine geçenler olmuştur. Amerika'da sinemanın etkisini radyo ve özellikle televizyon tamamlar. Görsel sanatlar. Görsel sanatların başında mimarlık gelir.
Amerika'nın mimarlığı işlevseldir. Ev kullanışlı ve konforlu olmalıdır. İş yaşamı büyük gökdelenlerde geçer. Bu gökdelenler içinde gerçek anlamda güzel olanlar vardır. Anıtlar fazla özgünlüğü olmayan ve genellikle Greco-Roman stilde yapılır. Amerikan resminde Avrupa etkisinden kurtulmak için çabalarına karşın bu etki halen egemendir. Bu durum heykel aynı şekilde geçerlidir. Avrupa sanatının resim ve heykelde ortaya koyduğu baş eserlerin önde gelen alıcısı da yine Birleşik Amerika olmaktadır. Bu durumda zincirleme bir etki yaratarak Birleşik Devletler'de müzeciliğinde gelişmesini sağlamıştır. Basın. Basın Birleşik Amerika'da Avrupa'da olduğundan daha çok önemli bir rol oynar. Bunun en iyi örneği Watergate skandalıdır. Yüksek düzeyde birkaç gazetenin dışında kalanlar yerel ve sporla ilgili haberlere çarpıcı haberlerle ayrılmıştır. Gazetelerin çoğu büyük iktisadi kuruluşlardandır. Bundan ötürü ister istemez sermaye çıkarlarını savunurlar. Spor dalları: Amerikan futbolu, basketbol, tenis, buz hokeyi ve beyzbol Amerika'nın en popüler sporlarıdır. Din: Amerika Birleşik Devletleri'nin genelinde yüzde yetmiş üç Hristiyan, yüzde kırk sekiz virgül beş Protestan Kilisesi, yüzde yirmi iki virgül yedi Katolik Kilisesi, yüzde bir virgül sekiz Mormon, yüzde yirmi bir virgül üç dinsiz, yüzde on beş virgül sekiz şüpheli ama inançsız, agnostik, ateist, yüzde sıfır nokta altı diğer, yüzde iki virgül bir Yahudi, yüzde sıfır virgül sekiz Müslüman, yüzde beş virgül altı diğer dinler, yüzde sıfır nokta yedi Budist, yüzde sıfır nokta yedi Hindu, yüzde sıfır virgül üç Unitarian Universalist, yüzde sıfır virgül bir Pagan, Vegan ve Druid'tir. Shinto, Kaoizm, Sihizm, Janizm, Taoizm, Bahalık, Ekankar, Amerikan yerli dini ve Kemetizm gibi diğer pek çok din de Amerika'da temsil edilmektedir. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomda sizlere Amerika Birleşik Devletleri'nde hakkında bilgi vermeye, e, çalıştım. YouTube kanalıma abone olmayı, beğen, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalınız.